Neden o ritmi koruyamıyoruz? Öyle başlayalım. Çünkü kaybettiğimiz o bir set belki de çok kritikti. Bize puan kaybettirdi çünkü.
Şöyle şimdi aslında Polonya takımına baktığımızda genel olarak bizden çok daha tecrübesiz bir takım diye düşünüyorum. Hem oyun açısından hem maç tecrübesi açısından ama bizim yaptığımız hatalar ve onların bizim inişli çıkışlı oyunumuz onları birazcık cesaretlendirdi açıkçası. Yani cesaret buldukça hücum etmeye başladılar ve Stysiak ve orada Korn.
Korneluk.
Yani zaten bunları maç yayını öncesinde konuşmuştuk. Bunların hücumda çok etkili olacağını söylemiştik. Ama tabii ki Wolosz gibi çok tecrübeli bir pasörleri var.
İstersen gidelim Ergo Arena'ya, röportajlarımız olacak çünkü sevgili seyirciler hemen dönüyoruz Polonya'ya.
Tamam.
Tekrar karşımızda Şeyda Şenürek var. Yanında da tabii ki konukları.
Difese coperte incredibili. Incredibile, hanno fatto 20 dovrebbero essere.
Teşekkür ediyoruz. Galibiyetin ardından baş antrenörümüz Giovanni Guidetti ile birlikteyiz. Tebrik ediyoruz. 5 maçta 4 galibiyet ve lider olarak gidiyoruz. Öncelikle bugünkü oyunu nasıl yorumlar?
I don't know, lider mo?
Lider olduk mu?
Ah, çünkü bence puan aynı. Bilmiyorum, okey, fark etmez. Önemli dört kazanmak. It is important that we went with only one loss.
Önemli olan buradan bir mağlubiyetle diğer gruba gidebilmek. 4 galibiyetle gitmek çok önemliydi.
Because first, second, third, fourth, we still have to play with Serbia, USA, Canada and Germany. So that doesn't change much.
Yani bu grubu kaçıncı sırada bitirdiğinizin bir önemi yok. Çünkü kaçıncı sırada bitirirseniz bitirin, diğer gruptaki Amerika, Sırbistan gibi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü olan takımlarla zaten oynayacağız.
Today we lost against a great team that defend and covered incredibly good. And probably, I mean, they use very, very well the energy of the spectator. And for sure, I believe the coach, my friend Stefan, is doing a great job. And so we really won against a very good team.
Bugün gerçekten çok çok iyi bir takıma karşı kazandık. Defansta ve dublajda müthiş oynadılar. Tabii ki buradaki muhteşem seyircinin de bunda etkisi vardı. Özellikle iyi arkadaşım Stefano'yu da tebrik ediyorum. Bu iyi takım ve iyi voleybol oynayan takımı için.
İlk sette biraz servis karşılamada sorun yaşadık. Maça girememenizin sebebi neydi?
Yes, I think the first set, Poland didn't play good at all. The first set, I think we did too many unforced errors. After we entered in the game, and I didn't like again the fourth set that we start with immediately two bad reception, and then our side out went down. But again, we were able to come back in the fifth set. So For a coach, it's very important to see the team that perform good in the fifth set. It's already the second fifth set that we perform pretty good, means that even if a very long tournament and a lot of matches we are really suffering, means also the condition of the team is pretty good. So I'm happy about that.
Teşekkürler bu uzun açıklama için. Polonya doğrusunu söylemek gerekirse ilk sette iyi oynamadı. Fakat biz çok fazla basit hata yaptığımız için ilk seti verdik. Hatta dördüncü setten de memnun değilim. Çünkü dördüncü sette de servis karşılamada çok hata yaptık ve dördüncü seti kaybettik. Fakat böyle bir durumda bile beşinci sette geri geldiğimiz için ve beşinci sette kazanabildiğimiz için çok mutluyum. Takım harika bir iş başardı. Bu kazandığımız ikinci beşinci set iyi geri dönüşle birlikte. O yüzden bu turnuvayı, bu bölümünü bu şekilde bitirdiğimiz için mutluyum. Bence böyle söyledin Giovanni.
F grubuna gidiyoruz. F grubunda Amerika, Sırbistan gibi güçlü rakipler var. Neleri düzelterek o gruba gitmemiz gerekiyor?
Things and what would you like to improve?
We have to improve many things. First of all, we have to improve our constance, so we have too many up and down, and like a coach, I like to use all my players that I have, but I would like to do less changing. <laughs> That means that we are a little more stable. So I hope that we can play with little more stability.
Oyunumuzda çok fazla inişler ve çıkışlar var. İlk başta düzeltmemiz gereken şey bu. Tabii ki ben oyuncularımın hepsini kullanmak istiyorum ve hepsini oynatmak istiyorum ama çok fazla yapılan değişiklikler aslında çok da hayra alamet değil. O yüzden ne kadar az değişiklik yapıyorsak bu aslında ne kadar sabit ve stabil bir oyun oynadığımızı, yani dengeli ve bir oyun oynadığımızı gösteriyor. Şu an ihtiyacımız olan şey maçın içinde yaşadığımız ve çok büyük iniş ve çıkışları birazcık daha stabil, birazcık daha durağan hale getirmek.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Lotus'ta görüşmek üzere. Baş antrenörümüz Giovanni Guidetti'nin görüşlerini aldık. Röportajlarımız devam edecek. Söz yeniden sizde.
Teşekkürler Şeyda. Ben hemen bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Maç öncesinde zaten Özlem Özçelik'le de konuşmuştuk. Ben bu maçı aslında bir ilk tur, kağıt üstünde ilk tur maçı olsa bile ikinci tur maçı olarak görüyorum. Çünkü burada alacağımız galibiyet ve puanlar bizi ikinci turda hangi basamağa yerleştirecek, bu belirlenecek demiştim. Az önce Giovanni Guidetti de aslında bunun altını çizdi. Burada aldığımız galibiyetin veya puanın önemi yok. Önemli olan ikinci tur dedi. Şu anda B grubunda biz 4 galibiyet ve 11 puanla lideriz. Grubu lider bitirdik. Çapraz grubumuz C grubu. C grubunda Sırbistan'ın 5 galibiyeti 14 puanı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin 4 galibiyeti 12 puanı var ve F grubunda B ve C grubundan çıkan 4'er takım birleşecekler ve F grubuna biz 3. sıradan giriş yapacağız ve gerçekten de çok avantajlı bir şekilde giriyoruz ikinci tura. Neden öyle?
Çünkü Kanada'ya karşı bir galibiyet ve 3 puanlık bir avantajımız var. Almanya'ya karşı 2 galibiyet ve 4 puanlık bir avantajımız var. Tayland'a karşı 1 puanlık avantajımız var. Galibiyetler eşit. Dominik Cumhuriyeti ile puanlar eşit ama bir galibiyet <clears throat> öndeyiz. Polonya'ya karşı da 1 puan öndeyiz. 1 galibiyet öndeyiz. Son derece önemli bir avantajımız var sevgili seyirciler. F grubunda maçlar başlarken. Yönetmenimi duyamadım. Tekrar evet Şeyda'ya gidelim. Tekrar Polonya'ya gidiyoruz şimdi.
Teşekkürler Kaptan Eda Erdem'le birlikteyiz karşılaşmanın ardından. Eda, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bize rahat bir maç izlemek yok sanırım. <laughs> Yine
Bu seviyede rahat maç yok çünkü.
fizik gücü yüksek, heyecan yüksek bir karşılaşma izledik ama mutlu gidiyoruz F grubuna. Nasıl değerlendirirsin bugünkü oyunu?
Bugünkü oyun bence güzeldi. Sahada en azından gerçekten mücadele eden ve bir arada kalmaya çalışan bir filenin sultanları vardı. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepimiz birbirimize yardımcı olmaya çalıştık. Çünkü atmosfer inanılmaz güzeldi. Ara ara tabii hani düştüğümüz oyun olarak, motivasyon olarak düştüğümüz anlar da oldu ama geri gelmeyi çok iyi bildik. Bence bu seyirci karşısında 4. setten sonra tiebreak'i böyle oynamak bence her takımın yapabileceği bir şey değil ama takım arkadaşlarımla beraber biz oyundan hiç kopmadık. Birbirimize hep yardım ettik, hep konuştuk. Sonucunda da dediğin gibi ikinci tura galibiyetle gitmek çok önemli. Yanlış bilmiyorsam galibiyet serimizden dolayı birinci oluyoruz grupta. Galibiyetle burayı kapatmak bizim moral ve özgüvenimiz açısından çok çok önemli. İkinci grup için umarım daha iyi voleybol oynayarak buradan ayrılırız.
Eda, biraz rakibin orta hücumlarını durdurma konusunda sıkıntı yaşadığımızı söyleyebiliriz. Bunu nasıl düzeltmemiz gerekiyor F grubunda?
Ya aslında şöyle, şimdi 5 numaraları mesela normal tempoda bir kısa vurmuyor. Ama Voloş da o kadar iyi saklıyor ki atacağı pası. Hani biliyoruz atacağını ama yine de son anda böyle bir ya atmazsa psikolojisi oluyor. Ya toplara değmeye çalıştık, yaptıklarımızı da dublajdan çıkardılar ama sonuç olarak güzel toplarla vurdu. Zorlandık ama yine de yetmedi bence. <laughs> Çünkü kazanan taraf biz olduk. Olsun. Bir sonraki turda da yine ortayla çok oynayan takımlar olacak haliyle. Ama eminim ki yarınki idmanla itibaren biz sürekli orta bloğu çalışacağız. Orası kesin çünkü Giovanni şimdiden notlarını almıştır. Ona rağmen bence oyun içinde iyi kaldık. Hani yine denemeye çalıştık, değmeye çalıştık yapamasak bile. Bence güzeldi.
Kaptan, F grubunda Amerika, Sırbistan gibi güçlü rakiplerimiz olacak. Nasıl bir tur bizi bekliyor çeyrek final öncesinde?
Vallahi çok zor bir grup. Yani artık hani her ilerleyen grupta kolay takım yok zaten. Sırbistan çok iyi, Amerika çok iyi, Kanada zaten hep bizi zorluyor, Almanya zaten hep disiplinli voleybol oynuyor. Zorlanacağımız bir grup ama ben burada şunu düşünüyorum. Biz giderek daha bir tık daha iyi voleybol oynayarak bence ayrılıyoruz. Bugün çünkü zorlandığımız yerlerde highball'larla açığı kapatmaya çalıştık. Defansta ya da dublajda birkaç top çıkararak ya da kötü topu kullanarak açıklarımızı kapatmaya çalıştık. Bence ikinci turda side out ritmimizi tutturursak çok tehlikeli bir takımız. Çünkü hem ortalar hem köşeler olarak bence iyi hücum ediyoruz. Rakipler zorlu ama biz de çok zorluyuz açıkçası. O yüzden dediğim gibi biz bütün maçları kazanmak için gidiyoruz. Takım olarak buna hazırız. Umarım ikinci grupta zorlu da olsa maçlar ibre hep bizden yana olur.
Çok teşekkür ederiz. Lodes'ta görüşmek üzere. Kaptan Eda Erdem'in görüşlerini aldık. Söz yeniden sizde.
Evet, kaptanın görüşlerini de sizlere aktardık sevgili seyirciler. Gerçekten önemli bir avantaj taşımış olduk ikinci tura. Sevgili Özlem, inişler çıkışlar oldu. İlk mesela 9 blokla maçı tamamladık. İlk sette hiç blok yapamadık. 9 blok 5 setlik bir mücadelede bizim standartlarımızın altında bir sayı.
Evet, şimdi Eda Hanım da söylediği gibi Voloş çok iyi saklıyor topu. Köşelerde Steşak vurduğu zaman toplarda blok düşerken vuruyor. Ve gerçekten çok fizikman yüksek olduğu için ki hani blok out'ları çok kullandı. Blok üstünden vurdu. Burada tabii ki ellerimizin dağınıklığı vardı. Hiç blok yapamamamızın nedeni bloğa yetişeyim derken düzgün çıkamadık. Köşeler iyi yer kapatamadı ve çok çok üstümüzden vurdular. Zaman zaman Zehra bloklara yetişmekte zorluk yaşadı. Hatta ilk sette hiç bloğumuz yok değil mi? Yani Eda da gidemedi, yetişemedi bloklara. Burada tabii ki blok yapamayınca oyun düzeni bozuldu, defans yeri bozuldu ve daha çok hani ellerimizi düzelteceğimize daha çok arayı açtık. Bloğun iki
Çok da iyi girmiştik sete. 12-7 öndeydik. Sonrasında bir anda Rozanski'nin servis turunda tamamen koptuk oyundan.
manşette de aslında hani istediğimiz manşetleri getiremedik ki ortalardan da hücum yapamadık.
Evet.
Ortalardan hücum yapamayınca köşelere yıkıldı oyun ve Ebrar'ın önünde çok iyi kapattılar. Özellikle Korneluk, evet, Korneluk ve Sişak çok iyi kapattılar.
Koçu tabii ki tanıyor.
Burada tabii ki ne kadar blok yerseniz yiyin, hele Ebrar gibi bir oyuncu eğer blokta kalıyorsa topta moralman da düşüyor. Yani o bloklar, o hani dublajdan çıkan toplar oluyor arada sırada ama bazen çok sert bloklar da oluyor. O sert bloklarda birazcık daha smaçörün Orada psikolojisi bozuluyor, oyundan düşmek zorunda kalabiliyor. Hani oyunda böyle şeyler de yaşanıyor ama dediğin gibi çok inişli çıkışlı oynandığı için Guidetti de biraz evvel ondan bahsetti. Bunun çalışması yok. Hani bunun,
Yani dördüncü sette sadece 6 hücum sayımız var. 5'i Ebrar.
evet.
Yani oyuncularımız hiç oyuna giremediler.
Bunun çalışmasını oyuncular kendi kendileri yapmak durumunda. Çünkü hani bunu Guidetti çalışmasını ya da antrenmanda bir antrenman hani dirili yaptırsa, çalışsalar tamam ama bunun bir dirili yok. Burada oyuncuların ayakta durması gerekiyor. Çünkü bundan sonra bütün oynayacakları maçların hepsi bu seviyede olacak.
Hı hı.
Zor zamanlarda, zor sayılarda hücum etmeyi bilmeliyiz. Bugün Eda'nın tek ayak hücumları mükemmeldi. Yani onlar devreye girmese gerçekten arayı kapatmak zor olabilirdi. Çünkü Polonya takımı çok iyi bir oyun ritmi tutturdu. Seyirciyi de arkalarına aldı.
Evet.
Özellikle Sişak ve Korneluk ortadan gerçekten çok iyi işler yaptı. Blokta zaten uzun, köşeye giderken de ellerini kaldırsa yetişiyor zaten. Hani köşelerde bayağı bir blokta kaldık aslında. Ama
Bloklarda rakibin üstünlüğü vardı. 12'ye 9.
evet, evet.
Röportaj var mı arkadaşlar? Tamam, biraz sonra gideceğiz.
Rotasyona da gitti tabii Guidetti. Bu arada tabii ki
Onu soracaktım. Mesela çok sık oyuncu değiştirmek istemiyorum bundan sonra dedi röportajda. Oyuncu değişikliklerinden aslında verim aldığını düşünüyor musun bugün? Bence verim aldı.
kesinlikle yani almak zorunda ve oyuncular da bunun bilincinde olmalı. Çünkü bundan sonra maçların hepsinde ihtiyacı olacak. Her türlü oyuncuya ihtiyacı yok. Smaçörlerimize, orta oyuncularımıza, pasörümüz Cansu bir ara oyundan düştü. Hemen Elif girdi yerine.
Döneceğim sana tekrar. Lütfen unutma sözünü. Tekrar Polonya'ya dönelim. Röportajlarımız devam ediyor. Çünkü sözü tekrar Şeyda'ya bırakalım.
Teşekkürler. Galibiyetin ardından Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Akif Üstündağ'la birlikteyiz. Sayın Başkan, tebrik ediyoruz. Lider gidiyoruz F grubunda ikinci tura. Çeyrek final şansımız çok fazla yükseldi. Siz de neredeyse tüm karşılaşmayı yine ayakta büyük bir heyecanla takip ettiniz. Nasıl bir mücadeleydi?
Tabii bu bir turnuva. Bizim ilk maçta aldığımız mağlubiyetle de bunu konuşmuştuk. Yani Tayland'a bir mağlubiyet aldık. İşte bugün Tayland Dominik'in sürpriz çıkış yapan Dominik'i yendi. 3-2. Dominik puan kaybedip galibiyet kaybedince biz bugün gruptan birinci olma şansını yakaladık. 2-2 olduktan sonra tiebreak'te iki maçtır da tiebreak'te kazanma Arzusu, isteği sahaya yansıdı. Ben tebrik ediyorum. İnanın daha yolun yarısı da olmadı. Eğer ülkemizi mutlu edebiliyorsak, gönüllerde sevgi ve gönüllerde güzellik yaratabiliyorsak ne mutlu bu çocuklara diyorum. İnanın buradan Lods'a geçeceğiz. Biliyorsunuz gruptan bir bitirdik. İki grubun toplamında da biz üçüncü sırada yer alıyoruz. Bugün sürpriz, yani daha doğrusu normal bir sonuç da diyebiliriz ama Sırbistan'ın Amerika'yı çok net bir skorla 3-0 yenmesi de hele hele son set çok ezici bir üstünlük 25-13. Dolayısıyla biz bir avantaj yakaladık. Gruptan bir çıktık. Genel sıralamada 8'li takımdan biliyorsunuz 4 takım çıkacak. İnşallah bu çeyrek finalde şansımız yüksek diyorum. Ama mücadele edip sonuna kadar bırakmayacağız. Çünkü daha bitirmedik, yani işin sonuna gelmedik. Emekleri var, takım iyi, havaları iyi, inançları iyi, takım birlikteliği çok iyi. Yani hata yaptığında üzülen yani takım görüyoruz. Ama ben şunu görüyorum. Takım olmazsanız başarılı olamazsınız. Ama ben bu takımın takım olduğunu görüyorum. İnanıyorum ki biz Lods'ta da ilk dörtte yer alacağız. Ülkenin gururu olmaya, ülkeyi sevince boğmaya, herkesi mutlu etmeye gayret sarf ediyor çocuklar. Elinden geleni yapıyorlar. Bunu da sonlandıracaklar diyorum. İnşallah sonu mutlu bitsin diyorum.
Sayın Başkan, tarihimize baktığımızda hep kritik maçları tiebreak setlerinde kaybediyorduk ama bugün bir kırılma yaşandı diyebilir miyiz?
Tabii aslında Dominik maçında da bu kırılma yaşandı. Ve bugün burada da bu maçta da kırılma yaşandı. Basit hata da yapsak bırakmadık. Dolayısıyla bu turnuvalarda, bu tür müsabakalarda bir bakıma iyi olabilir. Koç'la da biraz önce konuştuğumda iyi diyor. Yani bu turnuvada alışmak lazım böyle şeylere. Tamam onlar alışacaklar ama biz alışamıyoruz. Yani ne buna kalp dayanır, ne buna yürek dayanır. Şeydacığım yani şimdi bir 3-2 maç kaybediyorsun. İki tane 3-2 maç kazanıyorsun. Bir Hırvatistan maçında çok rahat rahat hiç ayağa kalkmadan bir maç seyrettik. Ama zor. Bu maraton uzun bir maraton. Çünkü herkesin çok ciddi hazırlandığı bir turnuva. Yani dünya şampiyonası, olimpiyat. Neye üzülüyorum diyeceksiniz. İşte Kore takımını şurada bir galibiyetle ayrılıyor ama olimpiyatta madalyadan etti bizi. Demek ki buradan da ders çıkartacağız. İnşallah önümüzdeki şu dünya şampiyonasını bitirelim. Bu takımın önü çok açık. Türk voleybolunun önü çok açık. İnanın Seneye Avrupa Şampiyonası, daha sonra olimpiyat elemesi ve bu takım bana göre kadınlarda %100 olimpiyata gideceğine inanıyorum. Çünkü sisteme baktığımızda erkeklerin de %50 ilk defa olimpiyat elemesine gideceğiz ve %50 şans yakaladığımızı da söyleyebilirim. Hep inandık. Çünkü başta biz inanacağız ki oyuncular da inansın. Onun için ben çok mutluyum. Takım da mutlu. Yarın yolculuk gideceğiz Lodz'a. Orada bakalım ne olacak.
Teşekkür ederiz. Orada rahat maçlar izlemek dileğiyle başkanım.
Rahat maç yok artık, bu saatten sonra rakipler de zorlaştı. Rahat maç yok ama telafisi olmayan maçları kaybetmemek lazım. Orası çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ'ın görüşlerini aldık. Sözü yeniden size bırakıyoruz.
Evet, teşekkürler Şeyda Şenürek. Sayın Başkan'ın da görüşlerini aldık sıcağı sıcağına maçın ardından. Aslında kritik bir nokta var. Sevgili Özlem, hep biz 5. set sendromu yaşamaya alışkın bir ülkeydik. Ama bu turnuvaya baktığımızda 2-5 setlik maç kazandık. Dominik Cumhuriyeti ve Polonya. Bu da aslında bir dönüm noktası olsun bizim için.
Bunu da öğrenmeliyiz. Yani o 5 setlik 5. setin psikolojisi o kadar değişik ki biz bunu oynaya oynaya bu psikolojiyi de yenmeyi, bu psikolojiyle nasıl oynayabileceğimizi de öğrenmemiz gerekiyor. Bundan sonra dediğim gibi bütün maçlar, büyük maçlar, zor maçlar. Belki de bütün maçlarımızı 3-2 oynayacağız. İnşallah oynamayız ama bundan sonra hani daha zor bir grup ve daha kıran kırana olan bir mücadele seyredeceğiz takımlar arasında.
Daha zor maçlar.
Bu 3-2'lik mücadeleleri de oynamayı takımımızın öğrenmesi gerekiyor. İniş çıkışlar çok farklı ve çok sert.
Ya mesela 3.
Yani bu, evet.
set çok iyi oynadık. 4 hiç yoktuk. Yani ne oluyor o 3 dakikalık set arasında?
Yani tabii ki birazcık da açıkçası stres de var. Şimdi Polonya cesaretli oynuyor. Az hata yaparak oynuyor. Beklediğimiz şekilde oynamıyor. Yani Polonya'nın bu şekilde ben mücadele edeceğini açıkçası beklemiyordum. Yani hem defansta hem hücumda, köşelerden hücumlarda çok net hücumlar yapmasalar bile mutlaka ellerimizi, blokta ellerimizi kullandılar. Yani burada birazcık
Hücum sayılarında da blok sayılarında da geride kaldık aslında.
dediğim gibi ellerimizi çok düzgün tutamadığımız için, eller dağınık olduğu için blokta onu çok iyi kullandılar ve oynadıklarını gördükçe, arka arkaya sayı verdikçe tabii ki birazcık da moral motivasyon düşüyor takımda. Ama önde olduğumuz ve sete iyi başladığımız zaman o devam ediyor set sonuna kadar. Ama sayılar birbirine yakın eş olduğunda her an her şey olabilecekmiş gibi biraz açıkçası değişken oyun olabiliyor oyuncular için. Tabii ki bu oyundaki psikoloji de çok önemli. İşte yaptığın hücuma etki ediyor, attığın servise etki ediyor. Çok kritik sayılarda bir servis kaçırdığında hem servis kaçıran hem de bütün oyuncular içeride birazcık düşebiliyor oyundan. Yani bunu oyuncu kendi kendini düzeltecek. Yani bunu Guidetti'nin yapacağı hiçbir şey yok. Bu iniş çıkış bir kere çok aşırı bir iniş çıkış.
Takım olarak da iniş çıkışımız var, bireysel olarak da. Mesela ilk iki sette toplam 2 sayı, %22'lik hücum performansı Hande'den.
Evet.
Üçüncü set 7 sayı, en skorer oyuncu. Dördüncü set hiç sayısı yok.
Hiç yok.
Beşinci set 4 sayıyla setin en skorer oyuncusu. Yani hem oyuncular iniş çıkış yaşıyorlar kendi işlerinde hem de takım olarak o iniş çıkışı yaşıyoruz. Giovanni Guidetti'nin de az önce Şeyda ile yaptığı röportajda üzerine bastığı konu bu. Bir istikrar yakalamak zorundayız diyor.
Kesinlikle. Kesinlikle daha yani ikinci gruba geçtik ve buradaki istikrar o kadar önemli ki bütün oyuncular için. Bu istikrarı eğer sürdüremezsek, yani bireysel o günlük performans gösterirse oyuncular bireysel olarak o yetmeyecek. Yani bizim takım halinde çok iyi performans göstermemiz gerekiyor ve hani belirli bir yüzdenin altına düşmeden topu oyunda tutabilecek ve diğer arkadaşlarına herkes birbirine yardım ederek biz maç kazanabiliriz. Yani burada direkt hataların arka arkaya verilen sayıların çok büyük önemi var. Toparlaması zor olur. O kadar arayı açmamak gerekiyor. Yani bundan sonrası için daha zor maçlar oynayacağız. Kızlar da buna hazırlıklı zaten, bunu biliyorlar. Hepsi farkında.
Evet.
Bu maçtan sonra birazcık dinlenecekler.
Evet, 2 gün boşluk var.
O dinlenme onlara birazcık daha iyi gelecektir. En azından psikolojik açıdan birazcık daha yeni turnuva yeni başlıyormuş gibi yeni gruptaki yeni takımlara adapte, rakiplere adapte olmaya çalışacaklar ama bu hiçbir zaman kolay olmayacak.
Rakipler.
Hiç kimse için kolay değil. Zor. Ama biz yine kızlarımıza hakikaten güveniyoruz. Bugün son seti verdikten sonra 5. sete tekrardan adapte olmak da kolay bir şey değil.
Çeyrek final yolu açık bence.
Zor. Kesinlikle katılıyorum.
Üçüncü çıkıyoruz çünkü. Yani F grubunda B ve C grubunun toplamıyla oluşacak 8 takımlı F grubuna biz 3.
Hı hı, hı.
sıradan giriş yapıyoruz. Hem galibiyet sayımız fazla, 4 galibiyet gayet iyi bir avantaj. 11 puanımız var, son derece iyi bir puan topladık ve bu avantajımızı koruyarak da çeyrek finale çıkacağımıza inanıyoruz. Dediğimiz gibi şu anda tabii ki takvim belli değil. Bir sonraki rakibimizi şu an itibariyle bilemiyoruz ama rakiplerimiz belli.
Bilmiyoruz. Evet.
Sırbistan, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Almanya ile oynayacağız. Ve sonrasında da çeyrek final bileti umut ediyoruz ki, istiyoruz ki alacağız. Çok teşekkürler Özlem Özçelik yorumların için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
İkinci tur maçlarında tekrar tabii ki karşınızda olacağız. Set sayısı programlarıyla hem maç önünde hem maç sonunda Filenin Sultanları'nın maçlarının da tüm heyecanını sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde Dünya Şampiyonası'ndaki diğer maçları da mümkün olduğunca fazla sayıda maçı sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşçakalın.